Yönet sekreter ve asistan sekreter nasıl olmalı, nasıl bir yol izlemeli? İyi bir yönet sekreter olmak için iş yerindeki başarı reçeteniz. Sizin işiniz güzel giyinmektir. Sizin işiniz mesleğinize inanarak ve severek yapmaktır. Sizin işiniz masanızda otururken ressama poz verir gibi oturmaktır. Sizin işiniz telefona çıkarken canlı yayında gibi konuşmaktır. Sizin işiniz karşısındaki insana ses tonuyla inandırmak. Sizin işiniz dinlerken sağlıklı dinlemek. Sizin işiniz yöneticinize bağlı olmak. Sizin işiniz şirketinizde çalışanlara mükemmel davranmak. Sizin işiniz yöneticiyi iyi temsil etmek. Sizin işiniz müşterinize ve ziyaretçinize iyi karşılamak. Sizin işiniz randevuları mükemmel organize etmek. Sizin işiniz ikramları mükemmel yapmak. Sizin işiniz insanlara güler yüzlü sevgiyle davranmak. Sizin işiniz yazıları hızlı, doğru, anlaşılır yazmak. Sizin işiniz dosyalamayı ve arşivlemeyi iyi yapmak. Sizin işiniz yöneticiyi korumak. Sizin işiniz randevusuz gelenleri kırmadan, incitmeden dinlemek. Sizin işiniz şirketinizi ilk temsil eden, eden siz olduğunuzu unutmamak. Sizin işiniz insanları ön yargılı değil, olayları yaşayarak öğrenmek. Sizin işiniz sorunları duymanız ve çözüm bulmanız için uğraşmanız. Sizin işiniz görevinizi ve sorumluluklarınızı inanarak, severek yapmanız. Sizin işiniz yöneticinin eli, gözü, kulağı olmak. Yöneticiyi mükemmel temsil etmek, kurumu mükemmel temsil etmek için kendinizi donatmanız gerekiyor. Bilgilerinizi artırmanız gerekiyor. Bu bilgileri artırmak istiyorsanız Yönet Sekreterinin El Kitabı, Sekreterin Kılavuzu, bu iki kitabı alırsınız, masanıza koyarsınız. Her gün okudukça, bilgileri öğrendikçe, becerilerinizle süsleyip kullandığınız zaman işinizde başarılı bir yönet sekreter olursunuz, asistan sekreter olursunuz, daha yüksek para kazanırsınız, aynı şirkette emekli olur, ayrılırsınız.